Hepiniz videoma tekrardan hoş geldiniz. Biraz uzun bir ara vermiştik ama sınava bu kadar az zaman kaldığı için bu sürede neler yaptım bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle en çok ihtiyacımız olan şey motivasyon ve inanç. Kendimize inanmamız gerekiyor. Sonuçta bugüne kadar az veya çok bir şeyler yaptık ve bunları sınavda gösterebileceğimize olan inancımızı kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü sen böyle hissetmeye devam ettiğinde, ettiğinde, ettiğinde en son sınav günü daha az stresli giriyorsun sınava. Çünkü kendine güvenin artmış oluyor. Çünkü aslında az ve yerinde olan stres senin dikkat dağınıklığını azaltıyor ve işlem hatası yapma olasılığını da azaltıyor. Bir de şöyle oluyor artık bu zamandan sonra denemeler başlanmış olduğu için artık denemelerden bir ortalama alabiliyorsun. E, ve genellikle T Y T bence T Y T sınavı yaptığın denemelerin ortalamasına çok yakın oluyor. Yani benim gözlemlediğim öyle. E, A Y T'de tabii değişiklikler olabiliyor ama benim için en azından geçen seneki sınav için deneme ortalamamdan daha yüksek gelmişti A Y T netim. Peki ben geçen sene bu zamanlar ne yapıyordum? Geçen sene dört Mayıs'ta biz sınavın tarihinin yeniden geriye alındığını, yani kendi gününe alındığını öğrenmiştik. Bu yüzden aslında biraz üzgündük çünkü daha önceki planlarımızı daha geç bir tarih için yapmıştık ama birden bir şeyleri daha hızlı yapmamız gerektiğini öğrenmiştik. Bu yüzden ben kendime bir ders programı hazırlamıştım. Genelde günlük veya iki üç günlük haftalık ders programları hazırlarken bu sefer ilk defa yaklaşık kırk günlük bir ders programı hazırlamıştım. Bir A dört kağıdını önüme koyup karelere ayırmıştım ve yapamadım yani bir daha tekrar edemediğim ya da belki hiç görmediğim fizikte A Y T konuları vardı çok az bildiğim. Onları teker teker yazmaya başladım. Mesela bir güne fizikle matematikten konu koyuyordum. Ertesi güne biyolojiyle kimyadan koyuyordum ve bunların yanında T Y T'den de serpiştirmeye çalışıyordum. Böyle bir ders programı hazırladım. Yani Haziran'ın ortasına doğru konularım ancak bitebiliyordu. Haziran'da bitebiliyordu yani konularım. İçinde olduğumuz süre zarfında branş denemelerin çok önemli olduğunu ve çok geliştirici olduğunu düşünüyorum. Kimya, fizik, biyoloji bu dersler için ben bilgi sarmal almıştım. Matematik için de acil ve üç dört beşinkini almıştım ama üç dört beşinkini feniyle birlikte birlikte çözüyordum. Acilinkini ayrı olarak çözüyordum. Toplu denemelerde üç dört beşin yanında Elitler Karması, Endemik, Paraf gibi yayınlar kullanıyordum. Hatta e, böyle bir anım var. İşte artık tarih Nisan olmuştu sanırım. Mart, Nisan, Mayıs zamanlarındaydık. Ben Paraf'ın bir A Y T denemesine girmiştim ve kırk beş net yapmıştım. Paraf gerçekten beni zorlayan bir yayındı. Ve çok üzülmüştüm, çok ağlamıştım işte. Çünkü hedeflerim elli beş altmış kadardı, daha yüksek belki de. Bu yüzden çok üzülmüştüm ama e, her zaman denemelerdeki gibi olmuyor sınav. Bazen daha kolay oluyor. Ve şundan da bahsetmek istiyorum. Bu sınavı gözümüzde aşırı büyütmememiz gerekiyor. Sonuç olarak onu da birileri hazırlıyor. Deneme gibi yapmamız gerekiyor. Deneme, deneme, deneme. En son bir denemeye gireceksin ve bitecek. Böyle kafamızda bunu birazcık daha basite indirgememiz gerektiğini düşünüyorum.
Benim kimya konularım birazcık geç bitmişti ve branş denemesi çözmeye başlamıştım dediğim gibi Bilgi Sarmal'ın. Ama ilk başlarda gelen netlerim beş altı gibi netlerdi ve ben çok üzülüyordum. Diyordum ki bütün konuları bitirip beş altı yapıyor olmam kötü. En az on yapmam gerekiyor çünkü. E, ama daha sonra denemeleri çöze çöze artık son sayfalarına geldiğimde e, soru çeşitlerini anlamaya başladığım için deneme netlerim de yükselmişti. Bu yüzden denemeye ilk başladığınızı baz almayın. Sonradan denemelerinizin yükseleceğine olan inancınızı kaybetmeyin. Bu denemeleri yaptıktan sonra denemeleri gidip izliyoruz YouTube'da. E, hocalarımız bunları bizim için çözüyorlar. Onun altına bir takım arkadaşlarımız yorum yapıyorlar. Bu deneme çok kolaydı, bundan otuz üstü yapmayan sınavda başaramaz gibi yorumlar görüyoruz ve bunlar tabii ki de moralimizi bozuyor. Benimkini de bozmuştu. Acil Matematik A Y T'nin denemelerini çözdükten sonra gidip YouTube'dan izliyordum ama öyle yorumlar görüyordum ya, diyorum ki ben bunlarla mı yarışıyorum? Yani demek istediğim onlara takılmayın. YouTube'daki yorumlara pek takılmayın. Bir de ders çalışırken şöyle bir yöntem izlemiştim ben. Saatli ders çalışma. Çünkü saat tuttuğumda ve yedi, sekiz, dokuz saatlere çıktığımda elimden geleni yaptığımı hissediyordum. Bu yüzden de zaten bence sınavdaki stresim daha orta düzeydeydi. Son aylarda yapılması gereken en önemli şeylerden biri bence çıkmış sorulara bakmak. Özellikle matematik, kimya, biyoloji, fizik ve A Y T bazında bunlara bakmak çok önemli. Ben e, hepsine bakmıştım. Çıkmış soruların yanında tabii ki de M E B kitapları da çok önemli. Özellikle fizikte, A Y T'de M E B kitabından sorular çıkıyor. Çok benzer yargılarla ilgili sorular geliyor. Biyolojide de aynı şekilde ve kimyada da aynı şekilde ama ben matematiğe daha az bakmıştım. E, tabii size kalmış orası. Ben daha çok YouTube kullanıyordum matematik anlamında. A Y T'de de Mert Hoca'yı izliyordum bol bol. Hatta yani önümde kağıt kalem olmasa bile açıp videosunu, onun çözüşünü izliyordum. Ben deneme çözerken deneme kontrollerini mutlaka yapıyordum. Bu çok önemli, deneme kontrolü yapmak. Ve deneme kontrolü yaparken e, unuttuğumdur, kendimi çok iyi hissetmediğim konularda deneme defteri tutuyordum. Yani bunun içinde matematik, kimya, fizik, biyoloji hepsinden vardı ve ben anlamadığım konuları oraya yeniden yazıyordum. Mesela diyelim ki biyoloji A Y T'de ödemle ilgili bir soruyu kaçırdım. Gidiyordum YouTube'dan ödemle ilgili bir video açıyordum. Onu izliyordum, notlarımı alıyordum. Ya da enzimlerle ilgili yanlış yapıyorum, sürekli karıştırıyorum. Gidiyordum enzimlere bir daha çalışıp oraya not alıyordum. Kimyada da mesela işte asit bazla ilgili bir sorun yaşıyorum. Onları not alıyordum. Ve sonra da bu notları okuyordum. Aslında buna benzer bir şey kimya T Y T için de yapmıştım. Hatta bende bir kimya T Y T özet kitabı vardı. Oradan okuyordum sınava girmeden önce. Çünkü bunu herkesten duyuyoruz. Sınava çok yaklaştığında sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissediyoruz. Hiçbir şeyimiz tam değilmiş gibi hissediyoruz. Ben bunu bir nebze olsun yenebilmek için toplu videolar izliyordum. Mesela A Y T fizik toplu videosu yaklaşık üç saat sürüyordu. Onu iki hızıyla falan izliyordum ve tüm konulara şöyle bir gözümün önüne gelsin istiyordum. Elinizden gelenin en iyisini yaparken psikolojinizi de tabii ki de iyi tutmanız gerekiyor. Yani zaman zaman belki gece hiç çalışmayacaksınız, bir yere gideceksiniz ailenizle. Bu tür ya da bir film izleyeceksiniz. Bu tür şeylere de kendinize izin verin. Çünkü psikolojik olarak da kendimizi iyi hissetmemiz gerekiyor. Motivasyonumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Ve sabahleyin sekiz dokuz gibi kalktığınızda saat onda denemeye girebilirsiniz. Kendinizi denemeye sokabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım.
Denemeye giriyordum. Hatta bazen üstümü giyinip denemeye giriyordum. Sınavda nasıl olacağını daha iyi hissedebilmek amacıyla. Böyle bir yol izlemiştim. Mutlaka her gün deneme yapmaya gayret edin ve denemelerinizi kontrol edip denemelerde yapamadığınız şeyleri not almaya dikkat edin. Umarım hepinizin gönlünüzden geçen sınavınızda karşınıza çıkar. Umarım sınav sırasında hiçbirinizin başına kötü bir şey gelmez. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.